Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik kedi yavrularına bakacağız ve yanımda Tanem var.
Ya Kuzey beni yaklaşıyor. Yaklaştı.
Bir dakika.
Ya Kuzey yaklaştı.
Evet, hazırsanız videoya geçiyoruz. Taniş, iz kediler izleyeceğiz bak. Bu arada benim kanalımda Tanem'le galiba ilk videomuz, hiç bakmadım. Evet, iz. Evet. Taniş nasıl?
Kedi.
Ay bak nasıl Taniş nasıl? Bak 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 bak. Taniş. Taniş nasıl? Bak nasıl? Evet, Taniş için de iyi oldu bu video değil mi? Evet, kedileri kendisi çok sever. Evet, bu video birazcık beş dakikalık falan olacak herhalde, hiç bilmiyorum ama. Neyse, hazırsanız videoya geçelim.
Evet. Ben de burada.
Evet, şimdi açıyoruz. Taniş, izlemek istiyor musun? İste, istesen de istemesen de yapacağız zaten. Çok seviyor kedileri. Bak Taniş nasıl? Dur şunu fotosunu mu alsam acaba? Taniş bak, alalım mı bundan?
Ararım.
Alalım mı bundan?
Evet ararım.
Ha, alalım mı?
Evet ararım.
Şu anda kamerada bundan alalım mı sana?
Son, evet ararım ondan.
Dur kan Taniş, sana kedi seçelim mi kedi?
Ben satarım.
Seçelim mi? Bekle o zaman, dur şimdi.
Sonra Kuzey.
Tanem hangisi olsun?
Ha, ha, Kuzey bunu bunu.
Hangisi? Hangisi, bu mu?
Yok bu.
Bu mu? Bu mu? Sen bir bak bakalım.
Yok. Ha, bu bu.
Umarım düzgün gösteriyorumdur. Kamera birazcık yamuk.
Kedi bu bu.
Hangisini istiyorsun?
Kuzey sorayım mı?
Ben şuna bakayım. Nereye gidiyorsun?
Ya Kuzey sonu.
Hı. Bu mu?
Evet.
Arkadaşlar bunu seçti. Neyse biz videomuza dönelim. Taniş nasıllar?
Hı, çok güzel. Aa.
Bak. Hii, Taniş.
Ne yaptı?
Vazoyu kırdı.
Hı. Düştü mü sonra?
Muska buna ne yapıyor?
Düştü. Aa.
Ay. Burada arkadaş, bu arada arkadaşlar bu video eğer on like gelirse ev vlogu çekeceğim. Geçen videoda da dedim ama gelmeyeceğini bildiğim için bu videoda bu videoda bir şansım deneyim derim. Eminim ki on like atarsınız ya.
Şimdi bir... Evet Taniş bak.
<laughs> Ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar? Ee, bak bak. Allah. Bak işte. Bak kedi ne yapıyor Taniş?
Ne yapıyor?
Bak oraya çıktı. Düşecek. Ay düştü. Ay o da düştü. Ona kedi yengeç eliyor. Bak aa, elini kaptı.
Aa, <laughs> korkuyor herhalde.
Evet bak kuyruğu saldırı moduna geçmiş derken kedi onu takla attırdı.
<laughs>
Evet o küvet gibi bir şey. Onu ne yapacaklar içinde? Ha, o sinekler gibi şeyden korkuyor onlar. Lazer var ya. Bak.
Anam düştü. Düştü.
Evet bak bu da böyle.
<laughs> Düştü.
Aa, haylaza bak. Ne yaptığını anlamadım ama haylaz olduğu kesin.
O da ben, ben tuvaletimi yaptım.